Sağ olun. Şimdi demek ki biz şerbetle keki ne zaman vereceğiz dersek ilk tarlacı çıktıktan sonra hesap edin. 1 Şubat'ta çıkıyorsa ilk yumurta atılıyorsa 15 Mart. 15 Şubat'ta atılıyorsa 30 Mart. O zamana kadar kek veremezsiniz. O çünkü tarlacı yok. Yeni tarlacı çıkmadı. Ondan sonra bakın soya unu, süt tozu. Ben şimdi soya unu söyledim. Soya unu diye satılan sizde soya unu değil. Soyanın küspesi. Birincisi pişmiş. İkincisi bütün yağı alınmış. Polende %8 yağ var. O olmaz bir. Ondan sonra bir de içinde hayvan yemi olan soyadan elde ediliyor küspe. İnsan için olan soyadan un elde edilir. O da insan mutfağında Amerika'da kullanılır. O soya unuyla bizim soya unu farklı. Bizimki soya küspesi hem pişmiş hem yağının tamamı alınmış, ekstraksiyon sonucu alınmış, hem de içerisinde staşiyoz dediğimiz arıya zehir etkisi yapan şeker var. Şimdi Amerikan literatürüne bakıyorsun. Amerikan literatüründe kazein verebilirsin diyor. Değil mi? Kazein. Bizimkiler de bakıyorlar, diyorlar ki kazein nerede var? Süt tozunda var. Süt tozunda ama laktoz da var. Laktoz da arıya zehir. Niye zehir laktoz? Sizin içinizde bile laktozu hazmedemediği için zehirlenip ishal olan vardır. Değil mi? Süt içtiği zaman ishal olan yok mu?
Var.
İşte laktoz çünkü laktaz enzimi olmadığı sürece aldığınız zaman sizi hasta eder, zehirler. Hazmedemezsiniz. Arının içinde de bağırsaklarında laktaz enzimi yok. O sebepten dolayı süt tozu da veremezsiniz, tuz da veremezsiniz. Bazısı diyor ki ben tuz vermezsem diyor arı idrara konuyor. İdrara konması mineral ihtiyacını gösteriyor. Siz ona tuz verdiğiniz zaman onu kandırıyorsunuz. Halbuki siz ona içme suyuna konulan tavukların mesela mineralleri var. O minerallerden tavuk sularına verilen oranlarda hazırlayıp suluk olarak yanına koyarsanız, bir de temiz su koyarsanız istediğini içsin. O zaman faydalı olursunuz. Tuzu verirseniz arıyı zehirlersiniz. Antibiyotik de veremezsiniz. Antibiyotikler gittikçe şey yapar. Şimdi bahar ölümünü anlattım. Çok kısa soru alabilirim tartışmadan kısaca.
Sığır südünün içində laktoz olur.
Evet.
Keçi südünün içində laktoz olur.
Yine laktoz var. Bütün sütlerde laktoz var. Sütün şekeri çünkü. O da onun enerjisi, enerji ihtiyacı. Hayvanın yavrusu.